Enstitüsü Moda Akademisi, Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk moda akademisi.
Devletin gücü ile özel sektörde bu hizmeti alamayan, maddi imkanı olmadığı için faydalanamayan öğrencileri keşfedecek ve burada dünya çapında yetkin, alanında gelişmiş, inovatif düşünme becerisine sahip, mesleki bilgi ve becerisini tamamlamış dünyaca ünlü modacılar yetiştirmek gayesiyle, misyonuyla, dünya eğitiminde bir marka olmak vizyonuyla hedeflenmiş bir moda akademisidir.
Dokuma, kuyumculuk, geleneksel el sanatları atölyesi ve daha nicesi. Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü bünyesindeki atölyeler Moda Akademisi öğrencilerine eş zamanlı eğitim verecek. Böylece öğrenciler modayı her yönüyle şekillendirecek bilgi ve tecrübeyi kazanacak.
Sadece tasarım alanında değil, pazarlama, styling ve modanın tüm alanlarında, moda fotoğrafçılığı gibi. İlk başta belki programımızda bütünleşik bir eğitim sisteminden sonra özel analizler uygulayarak eğilimlerine göre yönlenmelerini hedeflemekteyiz.
Akademi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde eğitime başlayacak.
Olgunlaşma Enstitüleri Sabancı Moda Akademisi yenilenen müfredatıyla ilk öğrencilerini Eylül ayında kabul edecek. on beş öğrenci akademi bünyesinde gerçekleştirecek sınavla belirlenecek.
Ağustos ayında bir sınav gerçekleştireceğiz ve hem e, üniversitedeki akademisyenlerimiz, kendi hocalarımız ve sektörden ünlü modacıları davet ettiğimiz bir jüri üyeleri ile e, öğrencilerimizi seçme sınavından e, geçireceğiz ve o sınavı geçebilen öğrencilerimizle e, yola çıkacağız.
Akademinin öğrenci sayısının kademeli olarak artırılması hedefleniyor.